Günaydın arkadaşlar. Şimdi Ankara'nın bir parkından günaydın diyorum. Gerçekten 10 numara bir park. İstanbul'da da genelde bu durumu yaşıyoruz. Şimdi burada sevgili takipçilerim, beni izleyen herkes için konuşuyorum. Bakın burası o kadar güzel bir ki doğayla iç içe ve gerçekten nasıl diyeyim, böyle bir alanı kıymetini bilmemek tabii ki bizlerin ayıbı. Şimdi daha önceden sevgili takipçiler, ben bu durumu İstanbul'da da yaşadım ve herkesi uyardım. Hep bana dedikleri şey şu oldu. Ya işte temizlesin işine dediler. Çalışana bizim ülkemizde saygı yok. Bunu belirlemek istedim. Arkadaşlar burada şu şekilde bakın ki ben en çok Ankara'nın parklarını beğenirim ve temiz kullandıklarını her zaman ifade etmişimdir. Ama şuna bir bakar mısınız? Gerçekten rezil. Bütün oturma alanlarını özene bezene her yeri yapmışlar. Şöyle bir park yapmışlar. Bu parkı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Her geldiğimde de çekiyorum. Bakın böyle bir yere sabahtan beri ben buradayım. Saat 7.30-8'e geliyordu. Bir tane abim her yeri tertemiz suladı. Önce sularını verdi. Sonra inanın 2 saattir sadece bu bölümü temizledi arkadaşlar. Bakın 2 saattir yerden oturup tek tek eliyle çöp alıyor. Ve tek tek bu şekilde uğraşıyor. Şimdi yanına doğru gidiyorum ve daha sonra sizlerle parkın tüm güzelliğini paylaşacağım. Ama önce dediğim gibi çok kağıtlar vardı. Şöyle şurayı bir göstereyim. Bu tarafı daha yerlerini temizlemedi. Suladı. Yerler ıslak sevgili takipçiler. Şu kadar her alandan bu şekilde altlarından pislik, çekirdek, yeniden bütün çöpler atıldı. Lütfen arkadaşlar, beni izleyen takipçilerim varsanız ki yerlere lütfen parklarda çöp atmayın, çocuklarımıza attırmayalım. Şimdi abinin yanına doğru gidiyorum. Onu izledim ve gerçekten içim parçalandı. Bu videoyu da izleyen arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Abi neden bu kadar insanlar pis?
Vallahi bilmiyorum.
Üzülüyorum ben, İstanbul'dan geldim. Bizim orada da hoş, bizim orada da böyle ve ben her yerde Ankara'nın parklarını temiz kullandıklarını söylüyordum ama bugün gördüm burası da çok değişmiş.
Hoş geldin abla. Ya bura felaket abla.
Abi bu nedir ya, siz şey söylediğimiz zaman söyledikleri şey şu. Ya işine.
Ha, şikayet ediyorlar bizi.
Şimdi ben de seni böyle bir küçük çektim videoya, dedim ki bunu paylaşayım, insanlar görsün abi, her yerde aynı şey. Çalışana saygı niye bu ülkede yok? Emek lazım değil mi? Yazık değil mi abi? Emek veriyorsun, saatlerdir tertemiz yaptın, gördüm, suladın. Yani yedikleri şişeler, cam kavanozlar hepsi yerlerde.
Tam 1,5 saattir sadece şu alana uğraştım.
Evet. Her gün böyle abla.
Her gün böyle mi?
Ne her gün.
Bura değil abi, bütün parklar aynı şekilde. Yani yedikleri, çekirdekleri, çöpleri, poşetleri hepsini yere atıyorlar.
Evet, evet.
Hiç kimse buna bir şey demiyor.
Yemiyor. Ne diyeyim?
Abi demesi lazım. Bekçilerin falan uyarması lazım.
Bekçi yok burada abla, bekçi yok.
Yok mu?
Yok, bekçi yok. Bekçileri kaldırdılar.
Neden? Bizim orada var.
Vallahi bilmiyorum, kaldırdılar bekçileri. Önceden var. Olmadığı için ben sulama yapıyorum baksana.
Hay sen suluyorsun çok güzel de şeyi yani bu kadar batırmalarının anlamı ne, bu kadar güzel bir yeri. Çok güzel.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi abim de dediği gibi.
Şikayet ediyorlar.
Abi niye şikayet ediyorlar? Şimdi ben kızdım, hani ben uyardığım zaman da şey diyorlar abi, işine ki parasıyla değil mi?
Ya bir de şikayet ediyorlar abla.
Böyle bir kelime var mı abi?
Öyle he?
Ben İstanbul'da da uyarıyorum arkadaşlara, diyorum ki hani yerlere çöp atmayın. Bunu bana dedikleri direkt ne biliyor musun? İşine.
Ya işine mi?
Abi
Ben şimdi temizler bak, şimdi de öbür tarafa gideceğim.
gördüm abi, yarım 1,5 saatte sadece şurayı temizledin.
He. Şimdi de o yana gideceğim.
Bak ter içinde kaldın. Yazık, günah değil mi?
Evet. Ne işte bizim insanımız bilemiyor. Aylık alıyor diyor.
Aylık
Alıyor da şuna bir bak. Ben akşama kadar burayı mı dolanacağım? Kaç yere gidiyorum ben.
ya aylık almak önemli değil. Hepimiz çalışıyoruz abi. O zaman ne bileyim evde de aynı şeyi yapalım. Yediğimizi halının üstüne atalım. Nasıl olsa kocam çalışıyor, biz temizleyelim. Şuna bak abi, ta buralara.
Şey,
Çekirdek abi, bu nedir ya? Her yer aynı.
öyle işte bu kara küçük böyle hep.
Abi her yer böyle.
Hep.
Yani buraya değil gerçekten ben İstanbul'da evimin önü park. Sabahleyin geliyor abi, akşama kadar bizim biraz daha temiz de. Yani buraya göre daha temiz. Adamcağız suluyor, tertemiz.
Burası şimdi akşam sıcak oluyor ya.
Hı.
Millet buraya akın ediyor.
Abi gelsinler, ne kadar güzel bir yer.
Tabii.
Şu güzellik nerede var?
Şimdi bak ben
Şu doğa tertemiz, şehrin içinde ormanı yaratmış.
burayı bak ben 7.30'dan beri sulay sulay buraya geldim.
Gördüm abi, ben seni izledim, orada oturuyorum.
Heh. Evet gördüm ben seni.
Ha, ben İstanbul'dan geldim, misafirim burada.
Evet. Şurada bak şurayı temizledim. Ben şimdi gidiyorum bak o yanına. Biri pisliyor, o da onun üstüne şey diyor. Ondan sonra diyor ki bekçi niye temizledi? Ben hangi birine şey yapayım? Kalkma öyle bir sefer de. Ya o zaman pisliğin içinde otur diyorum ben de. Ne diyeyim?
Abi çoluğun çocuğun güzel yaşamak varken temiz alanda böyle bir şey.
Neyse görüşürüz abla.
Kolay gelsin kardeşim. Evet sevgili takipçiler, bunu gündem yapmak istedim. Çünkü benim gerçekten bu yılın başından beri en büyük sıkıntım bu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bakın.
Yani şuna bir bakar mısınız? Ve ben şimdi sizlere bak bu şekilde 2,5 saattir uğraşıyor. Yazık, günahtır. Şimdi sizlere bu parkın güzelliğini göstereceğim. Ne kadar güzel bir park. Bu tarafı tertemiz yaptı, temizledi. Elinden geldiği kadar da yapmaya çalışıyor, görüyorum. Şimdi bu park da çok büyük bir park. Aşağıya doğru gidecek. Ve günde kaç defa diyor süpürüyorum. Gerçekten bana dedikleri parasıyla değil mi? Evet, bunu benim de yüzüme söylediler. Ben de uyarmıştım. Kaç kez parklarda arkadaşlar yerlere çöp atmayın, çöp edin. Bana da aynı şeyi söylediler. Şimdi şuradan aşağıya doğru bir gidelim. Şu parka bir dolaşalım. Şu parka şöyle bir gezeyim abi. Çok güzel bir park burası. Kolay gelsin sana.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim abim?
Cümle, hadi iyi günler.
İyi günler. Şöyle dolaşayım bakayım ben. Evet, şimdi bu tarafı temizledim. O tarafı da temizledi ve arka bölüm var. Ve o kadar şanslı ki buranın halkı ve işte böyle büyük parklardaki halk. Ama bunun kıymetini bilmemek kadar hayatta üzücü bir şey olamaz. Bakın dediğim gibi şehrin arasına ormanı yapmışlar. İşte çocuk alanı. Şöyle şöyle gelelim bakın ağaçların altına, şu ağaçları göstereyim. Buradan bakın sevgili arkadaşlar, buraya mükemmel bir çocuk oyun alanı kurmuşlar. Ya insan böyle bir yeri nasıl yediğini atabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradan gelelim. Lütfen bu videomu da özellikle söylüyorum. Paylaşırsanız Face'te, Instagram nere olursa olsun çok mutlu olurum. Belki birilerine birazcık mesaj göndermiş oluruz insanlarda. Bakın arkadaşlar, her yere oturma alanı, şurada spor alanı. Bakın şöyle yürüyelim, ben rastgele yürüdüm birazcık abiyle röportaj yapmak için. Bakın yine orada çok güzel ağaçtan yine bir park alanı. Şöyle küçük küçük oturma, piknik yapma alanı.
Ağlamak yok dedim baba. Ağlamak yok.
Şimdi şurası bakın o taraf çocuk alanı parkı. Bu tarafta yürüyüş alanı arkadaşlar ve yürüyüş alanının arkasında spor aletlerini koymuşlar. Şu şekilde göstereyim. Şuradan böyle bu şekilde yürüyorsunuz. Yani koca bir şehir yapmışlar resmen. Bakın burada hem dinlenme alanı var, oturaklar var. Hem burada tekrar spor aletleri var ve böyle de çok mükemmel bir yürüyüş yolu var. Buralar yine aynı şekilde. Bakın sabahın erken saati ben yürümek için çıktım. Ve buradan şimdi yürüyoruz. Bakın ileriye tekrar aynen şöyle gittiğimiz zaman ya burası mahalle arası yani. Bakın burada camiyi düşünebiliyor musunuz ya? Böyle güzel bir yeri. Şöyle ağaçları da göstereyim.
Ve yine orada kocaman bir park var. Oyun alanı arkadaşlar, oraya kadar yürümeyeceğim. Karşı taraf yol. Yolun kenarına tekrardan bir oyun parkı kurulmuş. Bakın burada yine oturma alanları var. Burası yine şöyle gidiyorsunuz. Şurada yine insanların rahat oturabileceği. Bakın ama yerlere bir bakar mısın? Bakın yüksekte bir yer. Evet sevgili takipçiler. Sizlerle böylece küçük bir video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. İnsanlara da gördüğünüz zaman sizler de benim gibi müdahale edersiniz. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Çevremize, parklarımıza, çocuklarımıza, burası bizim yaşam alanımız. Biz buralarda yaşıyoruz, biz buralarda oturuyoruz. Böyle güzelliğin kıymetini bilelim, bilelim diyerek umarım sizler de uyarırsınız. Uyarırsanız da çok sevinirim. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Bizim ülkemiz gerçekten cennet bir ülke. Çalışanın, emekçinin hakkını yememek lazım. Bence işte o çalışıyor, işini yapsın dememeliyiz. Aynı şeyleri biz de çalışan insanlarız. Bize de aynı şeyler söylense, boş ver o işini yapsın derse eminim üzülürüz. Gerçekten ben çok üzüldüm. Bütün her parka, bütün yani İstanbul, Türkiye'deki çoğu parklara gittiğimde bu şekilde, sahil kenarlarına gittiğimde bu şekilde, piknik alanları bu şekilde ve ben buna çok üzülüyorum. Lütfen arkadaşlar sizlerin de duyarlı olmasını istiyorum. Böyle güzel bir yerinde kıymetini bilelim diyorum. Ülkemizin kıymetini bilelim. Sağlığımız için lütfen yerlere çöp atmayalım diyorum. Bu videoma da son veriyorum. Umarım izledikten sonra beğenir, bana hak verirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, doğayı koruyalım diyorum. Lütfen parklarımıza sahip çıkalım, doğayı koruyalım, yeşil alana sahip çıkalım. Cennet bir ülkedeyiz, ülkemizi çok seviyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerle küçük bir video çekmek istedim. Bu videomu sonuna kadar izler, paylaşırsanız çok sevinirim sevgili takipçiler. Emekçiye saygı diyorum, çalışana saygı diyorum. Çevremizi temiz tutalım diyorum. Yediğimiz, içtiğimiz çöpleri lütfen yerlere atmayalım, kirletmeyelim diyorum. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın diyorum. Sağlıklı güzel günler sizlerle olsun.
Efendim.